İyi günler arkadaşlar. Kedi fare oyunlarından en güzel olan bu oyunu oynayacağız. Biraz harita ayarları yapayım. Bebeysi kanalından da herkese mutlu yıllar diliyorum. Bu kanala da abone olmanızı sizden istiyorum. Şimdi oyuna başlıyorum. Oyunda farenin yavrularına olan yemek götürmesini göreceğiz. İşte burada benim. Burada da bir ampul var. Burada da bir elektrik var. Orada sakın o prize dokunmayın, çarpılırız. Bu benim odam. Bu benim evim. Bakın. Bakın çam ağacının yanındaki çocuk. Gözleri hasta gibi. Onun canı yemek istiyor ve ona bir mama getirmemiz lazım. İçeriden, dolaptan. Bunun da gözleri mahmur. Bu çocuklarıma ben içerideki dolaptan yemek getireceğim ve onları yedireceğim. Şimdi yoluma çıkmalıyım. Çocuklar beni burada bekleyin. Kedilerden kaçıp dolabın içindeki yemeği getireceğim size, tamam mı? Şimdi gideyim. Şu koltuğun altından geçeyim. Kediyi görüyor musunuz? İşte o kedi bana ateş ediyor. Şimdi kaçayım. Şimdi kaçayım. Şuradan kaçayım. Şu yollardan. Burası mutfak. Mutfağın kapısı. İşte dolabın ağzı açık. Ben oradan beri ne alacağımı bilirim. Ha hayt. Bu neymiş? Bu bir kavun. Kavunu da alacağım. Kavunu alamadım, aşağı düştü. Dur kavun, dursana, durmayan giden kavun. Dur be kavun. Allah'ım kavunu tutamadım. Evet tuttum. Şimdi gidiyorum. Çocuklara doğru gidiyorum. Şu trene bineyim mi? Beni getirsin. <laughs> Nerede kedi? Aa, ateş ediyor, kaçayım. Koltukların altından kaçayım. Şu sehpanın ayaklarına vurunca ayağım şişiyor. Girdim delikten. İşte şu çocuğa vereyim. Çok başı düşmüş yere. Karnım aç. Tamam, hemen sana verdim kavunu, yuttun kavunu. Oo! Bakın peyniri biraz daha sarardı. Siyahı biraz az. Ama bunun siyahı daha fazla. Ne yapacağım ben peki? Gideyim bari. Gideyim o şeyden bir tane daha alacağım. Aa, dolaptan. Şunların aralarından geçeyim. Şu yumuşak yastıklara atlayayım. Oh! Bir de şu yastığı. Oh! Çok çalışıyorum. Allah'ım o kedi gelmeden şu büyük karpuza bak. Allah'ım yarabbim. Aha yakaladım. Karpuz nerede? Elimde. Kedi nerede? Orada bir yerde. Dur be. Geçemiyorum şuralardan.
Nerede kediyi görüyor musunuz? Götürüyorum karpuzu. Orada kediyi gördüm. <laughs> Kediyi gördüm. Şunların ağaçların arkasında. Bakın orada kedi. Allah'ım, kediyi gördünüz mü? Geçeyim. Koltukların altından yuvamın deliğine gireyim. Şimdi öbür hasta olan kedim neredeydi? Şu. Evet, ona vereceğim. Sen de ye. Mutlu oldu. Şimdi tekrar yoluma devam edeceğim. Bir dakika. Şurada yerdeki şeyi alacağım. Şu var ya, çok güzel bir şey. Bunu alınca, sırtına takınca uçabiliyorum. Bakın. Oh. Oo. Şu trenin başına da atlayayım da görsün gününü. Allah'ım, atlayamadım trene. Tren beni bekle. Lütfen. Burada durdu tren. Neyse, ben dolaba gideceğim. Dolaptan bir şey düşmüş ama ben daha güzel şeylere gideceğim. Süt. Bir tane de süt alacağım yavruma. Yağ değil. Yağla işim yok. Yağ yemez çocuk. Aşağı düştüm. Ah, konserve kutusu. Bir tane alayım. Alayım gideyim. Alayım gideyim. Allah'tan kedi yok şu anda. Ateş ediyor, sesini duydum. Şu koltukların altından yuvama gideyim. Bir tanesini doyurayım. Çocukların başın mı düştü? Çok açım ben. Bak sana konserve getirdim. Oh, ye bakalım, yuttu. Gözü rahat oldu biraz ama bu. Allah'ım. Bu da aç. Yine gideceğim dolaba. Bu sefer daha yüksek bir yere sıçrayacağım. Dur. Ah ah. Dolabın üstüne niye çıktım ben? Dolabın üstüne çıkılmaz ki. Aşağı düşeceğim şimdi. Şimdi ne yapacağım? Dolabın kapağındayım. Dolap. Düştüm. Dolabın içine girecektim. Yine sütlerin olduğu yere gittim. Bir tane. Of, her şeyi dağıttım. <laughs> Biri gelse var ya, bana çok kızacakmış. Şuradan bir peynir alayım bu sefer. Bak peynir. Peynir getireceğim. Çocuk peynir yesin. Süt içti. Kavun yedi. Şimdi de peynir yesin. İnşallah getirebilirim peynirimi. Bakayım kediye. Ateş eden. Ateş etme kedi.
Çok güzel. Geldim. Hanginiz açtınız? Şu biraz daha aç. Biraz doldu peyniri. Daha ne kadar yiyeceksiniz ya? Dolap bitti. Gideyim çocuklara dolaptan yine bir şeyler alayım. Tamamen doyurmam lazım onları. Açlıktan ölüyorlar. Sıçradım sıçradım. Aa! Oh be! Sonunda dolabın üstüne çıkmadım. Etlere bak. Etleri çok güzel etler. Aşağı atayım etleri. Almam kolay olur. Heh, yerde düşsün. Yere düşsün. Şu tavuğu alayım. Bak bu tavuk çok güzel. <laughs> Bunu alıp da gideyim. Bu yerlere dökülenleri de toplarım sonra. Hem daha kolay olur. Dolabın içine girmem. Çocuğa bir süt, bir peynir, bir kavun, bir de tavuk eti. Zıplayayım. Zıplayayım. Kavun eti de tavuk eti getireceğim. Bakalım. Evet, ah, ah, ateş ediyor. Gördünüz mü? Allah'ım. Uçayım kaçayım. Uçayım kaçayım. Bu hayvan beni bir daha vurursa bayılırım. Hepten bayılacağım. Allah'ım. Şu koltuğun altına gidemiyorum. Yorulmuşum. Yürüyemiyorum. Gitmeliyim. Gitmeliyim. Biraz daha hızlı koş. Kedi arkamda. Gitsene. Hızlı gidemiyorsun. Vuruldum ya. Heh, şimdi yoruldum ben, yorulmam geçti. Şu delikten de içeri girdim mi? Sen çok hastasın ve çok açsın biliyorum. Sana vereyim. O kocaman tavuğu yedikten sonra ben de yuppi derim. Şimdi şuradan biri gideyim. İşte o kediyi görüyor musunuz? O bana ateş etti demin. Ayağım ağrıdı. Yürüyemedim. Allah'tan bir daha vursaydı ölürdüm. İşte beni kurtardı. Onun acemiliği beni kurtardı. Şuradaki eti de alayım. Oh. Dolaba sonra gideceğim. Bunu yerdekileri alacağım. Bunları hemen getireceğim çocuklarıma. Bebeysi kanalıma abone olun çocuklar. Böyle bir sürü oyunlar oynayacağız beraber. Tamam mı? Tamam. Sizi seviyorum. Ben sizi çok seviyorum. Ama bu yavrularımı da düşünmek zorundayım. Onları da yedirmek zorundayım. Al çocuğusun. Oh, o da yedi, o da doydu, o da doydu. Şimdi hıp hızlı gidersem, bir tanesini tamamen doyurursam, oha, sırtıma vurdu top. Tamamen doyurursam bir tanesini, o oradan gidecek. O kurtulacak. Bir tane çocuğum kurtulacak, doyacak. Bir tanesine yemek yedirmek için uğraşacağım şimdi. Ama şu anda ikisi de aç. O yüzden hızlı hızlı hiç değilse bir tanesini İyileştireyim. Kediyi görüyor musunuz? Ay. Of, son anda uçtum. Sprey. Spreyimin sayesinde uçuyorum. Evet, getirdim. Hanginize? Sana vereyim bir daha. Sen bir doy. Spreyim bitti. Senin durumun nasıl? Sen de fena değilsin ama bir dakika. Kedi nerede? Geliyor. Bak görüyor musunuz kedinin ayaklarını? Allah, kedi geldi. Oha, vurdu bile. Yerler yumurta oldu. Her yere yumurta atıyorsun. Bu evi kim temizleyecek? Kuş kafalı kedi. Of. Şöyle kaçayım bari. Yine buzdolabına doğru gideyim. Allah'ım, ateş ediyor bana. Benim de ayaklarım ne kadar kalın ki. Küçücük ayaklarım var. İki tane topu vurdum ayağıma, zaten ağrıdan yürüyemiyorum. Benim tek derdim çocuklarıma et getirmek. Elimdeki eti görüyor musunuz? Onu getireceğim. Sanki senin dolabın, ne kızıyorsun bana? Evin sahibi yok şu anda. Çocuklarım da aç. Zaten çok yemek var. Herkese yeter. O çocuklar bir doysun zaten. Bir ay yemek yemezler. Sen bir ayda her gün yemek yiyorsun. Şu tren de nereden çıktı canım? Allah'ım ya, evin altından tren geçiyor. Şu delikten içeri gireyim. Çocuk. Al. Bakın bakın bakın, iyileşti işte. Doydu, bir tanesi iyi oldu gitti. Emekliyor. <laughs> Nereye gidiyorsun? Bir yerlere gidiyorum. İyi hadi git. Ama bu ne olacak? Bu gidemiyor. Bunun da karnı aç. Peyniri daha siyah. Buzdolabına gidiyorum tekrardan. Buzdolabının içine gireceğim. Yahu peynir mi alsam acaba? Tamam, peynir alacağım. Çok peynir var yerde. Bir tanesini aldım. Bak, peynirimi aldım. Şimdi gideyim. Kediyi görüyor musun? Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım. Allah'ım ya, kedi beni ateş etmekle meşgul. Şu koltuğun altından gireyim. Çok güzel. Sana da vereyim. Yuppi dede mutlu oldu. Mutlu oldu. Ama benim canım çıktı. Şimdi gideceğim dolaba. Yine alacağım, yine alacağım, yine alacağım. Bu kedilerin benim peşimde olmasının sebebi ne? Bir dakika bebek. Benim sırtımın fişeğin şeyi bitti. Ben bir tane daha fıs fıs alacağım. Şu delikten gireceğim.
Şurada ben biliyorum şu yastıklar falan var. Oradan da atlayacağım. Oradan da atlayacağım. İşte bu. Bunu alacağım, sırtıma takacağım. Buraya geleceğim. Bunu alacağım, sırtıma takacağım. Seni de alacağım. Seni de alacağım. Bir sürü 3 tane fıs fısım oldu. Bunlar da benim uçmamı sağlayacak. Ama şimdi mutfak nerede? Mutfağı bulmam lazım. Mutfak neredeydi? Burada, o da buradan geldim demin. Burada da kedi bana ateş ediyordu. Kedi bana ateş ediyor. Mutfağı bulamıyorum. Çocuk aç. O da oradan bana ateş ediyor. Git buradan. Heh, dolabı bulduysam mesele yok. Şimdi bir uçayım bir daha. Oh! Burada da hiçbir tabakta hiçbir şey yok. Nereye geldim ben ya? Of. Bari aşağı düşeyim. Dur bir dakika kedi, bir dakika. Sakın bana ateş etme. Yürü oğlum. Ah, yine mi peynir ya? Hep peynir mi yiyeceğim ya? Peynir istemeyecektim. Ne yiyeceğim? Organik bir şeyler yemeyi seviyorum ben. Allah'ım yine peynire geldim ya. Atlayıp atlayıp aynı dolabın aynı gözüne atlıyorum. En tepeye atlamalıyım. Allah ne verdiyse bismillah. Aa, şimdi boş tabaklara geldim ya. Çocuk evde açlıktan ölüyor. Ben burada halen buzdolabının içine çıkamamıştım. Şimdi çıkmıştım. Ah, Allah'ım düşme. <laughs> Ya. Olmaz böyle saçma bir şey. Bu ne ya? Kesilmiş elmaların içine girdim. Çıkacağım buradan, istemiyorum. Yerdekilerini de istemiyorum. Bana ne? Ben yukarıdan alacağım. Hadi. Hadi. Aa, yine dolabın üstü. Allah'ım ya Rabbim ya. İneceğim tekrar. Atlayacağım tekrar. Bu son kez. Bu son. Geliyorum. Fasır fasır. Aha. İlk defa. Allah'ım yeni bir yere geldim. Dolabın yeni bir yerine. Baksana kocaman paket var. Ne bu? Bir dakika, bu ne? Patates kızartması. Bunu mu sever çocuk yoksa şu ne? Şurada da güzel bir şey var. Oo, organik patatesler. Oh, mis kokulu patates. Çocuklar organik şeyler yiyin, tamam mı? Annenize söyleyin, organik morganik ne bulsa onları yiyin. Sonra böyle güçlü olun. Çünkü zayıf olursanız böyle fıs fıs size yetmez, uçamazsınız. O kedi de sizi bir lokmada yutar yer. Nerede o kedi? Rahat bırak kedi. Deminden beri çocuğuma yemek getireceğim diyor dolapta atlayıp durdum, tamam mı? Rahat bırak. Şu koltuğun altına gireyim.
Heh, yuvama geldim. Çocuk nerede? Öldü mü bu çocuk? Heh, ölmek üzere. Açlıktan şuraya bak. Allah'ım. Heh, son anda kurtardım bakın. Sarı oldu peyniri, üstündeki peyniri resmi. Ama bunun gibi bir iki tane daha yedirmem lazım ona. Tabii şu kedi bana izin verirse. Aa, ateş etti. Ayağımın teki kırıldı. Kaçayım da görsün gününü. Şu koltukların üzerine atlayayım. Şuradan da atlayayım. Pis kedi ya. Aa, trene binmiş geliyor. Hey! Beni vurduğun yetmiyor, bir de trenle beraber üzerime geliyor. Allah'ım beni koru. Yerdekilerden mi bir şey alsam? Hayır. Dolabın üzerine çıkacağım. Allah'ım, yine boş tabaklara mı geliyorum? Ya ben süt istemiyorum ki, hep buraya niye düşüyorum? Ha işte. Ha, yine boş tabak. Allah'ım ya, gözlerim kan çanağı oldu sinirden, sıkıntıdan. İstemiyorum böyle güzel yemek istiyorum. Ben bu ne istiyor, ne veriyor bana? Ya <laughs> hayır işte. Yerden alacağım. Ya ben patates kızartması atmıştım yere. Alayım gideyim. Alayım gideyim. Şu yastıklardan. Yastıkları da biri derleyip toparlasın artık. Oradan ne düştü Allah'ını seversen. Nerede bu kedi? Yok. Aman olmasın. Ben gideyim koltuğun altından geçeyim. Çocuğum orada dur. Uyumuş mu, ne olmuş? Açlıktan. Al. Azıcık kaldı, azıcık kaldı. Birazcık daha sabret. Sabret, doyacağız. Ben mutfağa doğru gidiyorum. Yılbaşı süslerini asmışlar eve, görüyor musunuz? İyi ki kimse yok şu anda evde. Ben de rahatlıkla buzdolabına gidebilirim. Yerde patates kızartması var. Bunları almayacağım. Yukarı çıkacağım. Hadi ne olur. Düştüm yine. Düştüm. Bu eti mi alsam? Tamam, eti alacağım. Eti alıp götürüyorum. Yerdeki eti alıp götürüyorum. Yerdeki şeyler yenmez ama biz fareyiz. Fareler her şeyi yiyor. Ne yapalım, açız. Anlıyor musun? Zor bulmuştum zaten. İyi, hadi gideyim evime. Nerede benim evim?
Yine koltukların altında yaşıyorum. Millet koltukta oturuyor. Ben koltuğun altındaki delikte yavrumla beraber yılbaşını kutluyoruz. Al sana küçük bir et. Yuppi, doymadın gitti sen de. Az kaldı peyniri. Bu çocuklar beni yordu bitirdi. Öldü bitirdi. Öldürdünüz bitirdiniz. Şimdi şuradan beri de şöyle atlayayım. Vay, millet bilardo oynuyor. Bakın bilardo topları. Biz orada açlıktan ölüyoruz. Bunlar burada top oynuyor. Ben gidiyorum. Yine işimi yapmaya gidiyorum. Nerede mutfak? Şu karşıda. Her şeyi boş verdim. Bir dakika, şurada ne var? Bir dakika, burada ne var? Bir dakika, vurdum hatta. Allah'ım, bu ne? Bu ne? Hindi eti. Yılbaşı için yapılmış hindi eti. Oha, şu güzelliğe bak. Ben bunu bebeğime bir getirirsem hemen iyileşir. Oo, bunu yedirmem lazım ona. Yedirmem lazım ona. Gidiyorum. Ne kedi beni tutabilir artık bu saatten sonra. Ne aslan ne kaplan. Etimi aldım gidiyorum uça uça. Bütün gazımı bile harcayabilirim artık. Çünkü artık bunu yedikten sonra bence emekleyecek o çocuk. Kurtulacak. Ben geldim. Mama geldi. Afiyet olsun diyeceğim. Oh, o kadar büyük ki yemek. Önümü göremiyorum. Of, kafam girmiş etin içine. Bak, sana et getirdim. Küçük çocuk, seni göremiyorum. Çocuğusun. Bebeğisin işte. Ve eti yedi. Ve çocuk da iyileşti. Oyunu rahatlıkla kazandım. Bu oyun bitti ama oyunun devamı var. Beni izlemeye devam edin arkadaşlar. Bebeğisim kanalına abone olun.